Teknoloji öyle hızlı gelişiyor ki hızına yetişmek elbette ki kolay olmuyor. Birkaç yıl önce elden ele dolaşan elektronik bir ürün şimdilerde ise elimizde nostaljik bir eser olarak kalabiliyor. Tıpkı bir zamanların popüler film CD'leri gibi. Özel haberimizde bu anı ekranlarınıza getireceğiz.
Önce elde dolaşan koca teypler, sonra koca video kasetler, CD'ler, DVD'ler derken şimdi dijital çılgınlığına ulaşmış elektronik devrimler. Bu dükkanların önünde neredeyse kuyruklar olurdu. Çıkan filmler kapış kapış edilir, küçük bir cihazda izlenirdi. CD'ler birkaç yıldır hayatımızdan çıksa da hala tozlu raflarda bekliyor. O günlerin en iyi tanığı elektronikçi Serdar Çapar anlatıyor.
Flash bellekler derken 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 sonra da internet alabildiğine yaygınlaştı. Yani özetinde teknolojiye zamanınız yetmiyor, ömrünüz yetmiyor, hızınız yetmiyor, paranız yetmiyor. Yetişemiyorsunuz. İşte bir zamanların popüler olan CD'leri, filmleri buralarda satılırdı. Adeta insanlar sıraya girerdi. Fakat şimdi sırada kimse yok. Neden yok? Hemen işin erbabına soralım.
Tabii teknoloji ilerledikçe insanlar sürekli bir kendisi, herkes kendisini güncellemediği sürece zaten teknolojiye ayak uydurmadığı sürece bu işler böyledir, biter. Biz geldiğimizde ben 42 yaşındayım. Yaklaşık 20 yıldır bu işi yapıyorum. İlk başladığım zamanlar megabyte bu disketler falan vardı. VHS kasetleri vardı, teyp kasetleri vardı. Şu anda geldiğimiz pozisyon artık flash bellekler, hard diskler, terabaytlar falan, bilgisayarlar uçtu gitti. O dönemler yani inanılmaz bir şeydi. Her köşe başında CD'ciler, CD'ciler ellerinde bazıları vardı, korsan satarlardı. Yollarda, sokaklarda, her tarafta CD'ciyi görmek çok rahat değil. Şimdi şu günümüzde işte kalmadı, bitti. Talep de olmadığı için yavaş yavaş ölmekte olan bir sektör yani.
Evet, çıkan filmler bazen elden ele emanet dolaştırılır, bazen kiralanır, bazen de kopyalanırdı. Hele bir de film popülerse değme keyfine.
Sen tanrısın, affedersin, bağışlarsın kulum dersin.
Bir zamanlar CD'ler hayatımızın parçasıydı. O gün popüler olan bugün derbeder olabiliyor elektronik dünyasında.
Bir nesil üstte kasetler vardı. Kasetler şu anda tarih oldu. Belki bir kaseti bir çocuğa şu anda 10 yaşındaki çocuğa gösterseniz ne olduğunu bilmesi mümkün değil. Yani ne olduğunu, ne işe yaradığını, bir Walkman'i, bir VCD player'leri falan, bunları çocuklara gösterseniz ne olduğunu bile bilmezler yani.
Nasıl bize taş plakı göster, biz bilmiyorsak taş plakı, biz bilmiyoruz mesela taş plakı. Artık onlara da bu CD'ler taş plak gibi olacak.
Kesinlikle öyle olacak. Yani şu anda yani son demleri, gidin gerçekten bir isterseniz bir 10 yaşında çocuğa sorun, CD'yi gösterin, belki CD'nin ne olduğunu bilmeyecek. Yani bilmiyor şu anda. Bunlar zamanla bunlar da aşılacak, şey olacak. Artık ne çıkar? Yakında kendi kendine belki ekranına bir şey yapacaksın. Karşı taraftaki insanın selülitini göreceksin. Yani bu şekilde teknoloji sürekli ilerliyor, sürekli ilerliyor.
Yani
Bir zamanların filmleri ya kopyalanır ya elden ele dolaşır. Vizyondaki bir film eğer elinizdeyse herkes etrafınızda pervane olurdu.
Mesele bitti gitti kız. Yok şarkı türkü. Maraş'tan bir haber geldi.
Bana ekmek bul. Hele bir bulma. Bunların leşini bulursun burada.
Evet, Serdar Usta bir servet verdi CD'lere. Onun gibi niceleri var. O günkü parayla 2 kilo altın. Dile kolay.
Bazıları bile arşiv yapabilmek için, bazıları da o eski özlemi, eski aile hep birlikte toplayıp da bir VCD'de film açabilip tekrar eski bir ortamı yakalayabilmek için böyle insanlar da var tabii, geliyorlar.
az da olsa geliyorlar.
Aynen.
Kaç tane CD var elinizde dışarıda, içeride, aşağı yukarı?
Tahmini söylüyorum 1000 tane falan kalmıştır. Bunlar zaman da tabii 10 binlerdi. Biz de tükettik.
Yani bu 1000 tane de olsa o günün şartlarına göre neredeyse bir servet.
Tabii ki şu anda çok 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 tabii.
Yani o da bir pahalıydı yani. O günün parasına vurursan bugünün hesabına göre.
Yani ben şöyle söyleyeyim, kendi yaşadığım bir olayı söyleyeyim. 2010 yılındaki kendimce hiçbir para olmayan bir hesap şu anda yani neredeyse 2 kilo altına tekabül ediyor. Yani o kadar büyük paralar harcamışız, vermişiz.